Sevgili Fenerbahçeliler, Transfer TV YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Fenerbahçe'de lig için iyi bir gidişat var. Hatta Avrupa için de. Fenerbahçe taraftarı aslında gelen iyi sonuçlarla birlikte Tedesco'yu çok sevmeye başladı. Hep ne diyorduk? Tedesco'nun bir sürece ihtiyacı var, zamana ihtiyacı var, sabır gösterilmesi gerekiyor demiştik. Çünkü bir proje hocası, Mourinho gibi kibirli değil, çok daha idealist ve dün yaptığını bugün beğenmeyen, sürekli kendini geliştiren bir teknik adam olduğunu söylemiştik. Tabii ki Fenerbahçe'de Galatasaray, lider Galatasaray'la puan farkını 1'e indirmenin coşkusu var. İşte milli maç araları hep tedirgin eder taraftarları. Milli takımda sakatlanan oyuncular olur. Fenerbahçe gibi, Galatasaray gibi kadrosu çok iyi olan iki takım çok fazla milli takımlara futbolcular gönderiyor. O yüzden tabii ki beklenmeyen sakatlıklar oluyor. Bu Galatasaray'da da oldu, Fenerbahçe'de de oldu. Bunun tedirginliği var. Fenerbahçe işte pazar günü Çaykur Rizespor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını da bir taraftan sürdürüyor. Mutlak galibiyet parolasıyla sürdürüyor. Transfer çalışmaları da yoğun bir şekilde sürüyor. Başkan Saadettin Saran yönetimi büyük bir gizlilik içinde aslında kurmaylarıyla birlikte Tedesco'dan aldığı liste, scout ekibinden gelen listeyle birlikte çalışmalarını sürdürüyor. Öncelikli hedef ne olursa olsun Tedesco aslında politik konuştu orada. En-Nesyri, Duran, işte Talisca'yı kullanıyor. Bu konuda aslında Fenerbahçe taraftarı hep ne istiyor? Santrfor, iyi bir santrfor. Nasıl Galatasaray'da Osimhen var, Icardi var. O tarz böyle üst düzey bir santrfor istiyor. O yüzden de ben mesajı aldım demişti Başkan Saadettin Saran ve santrfor konusunda çalışmalar sürüyor. Şimdi onları değerlendireceğiz. Çokça isim var aslında. Bunları tek tek değerlendireceğiz. Tabii öncelikli olarak Fenerbahçe taraftarı Lewandowski'den gelecek müjdeyi bekliyor. Ama Lewandowski konusu biraz kolay iş değil. Yani öyle bir oyuncunun transferi, evet Dzeko gelmişti daha ileri yaşta olduğu için Dzeko'yu getirmek kolay olmuştu. Ama Lewandowski de şu anda Barcelona devam etmek isterse orada kalmak istiyor. Sezon sonu, yani 30 Haziran 2026'da Lewandowski'nin Barcelona ile sözleşmesi bitecek. Ama bir yıl opsiyon hakkı var. Barcelona bu opsiyon hakkını kullanır mı? Ne kullanmayacağım diyor ne de kullanacağım diyor. Bunu söyleyelim. Diğer taraftan da Lewandowski'nin boşa çıkması durumunda oyuncuyu isteyen Milan kulübü var. Milan kulübü de ciddi anlamda Lewandowski'yi istiyor. Lewandowski de aslında Serie A'ya, Milan kulübüne sıcak bakıyor. Diğer taraftan Fenerbahçe'nin ilgisi var. Barcelona'dan aldığı rakam vergiler çıktığında 18 milyon Lewandowski'nin. Lewandowski de hatırı sayılır gol attı aslında. Sonradan oyuna girse de Barcelona'da 9 maçta ligde 7 golü var. Sonuçta bizim ligimize gelirse üst düzey bir santrafor olarak çok gol atar. Diğer taraftan tabii ki oyuncunun futbolu zaman zaman verdiği röportajlarda futbolu bırakmayı düşündüğü konusu da tartışılıyor. Daha 37 yaşında, ben futbolu bırakacağını düşünmüyorum. Hep birlikte göreceğiz. Gelişmeleri tabii ki takip ediyoruz Lewandowski konusunda. Fenerbahçe'nin Lewandowski'nin menajeriyle bir ön görüşme yapıp şartları sorduğunu, işte Fenerbahçe'ye gelme durumunun olup olmadığını menajerinden bu konuda bilgiler aldığı, fikir alışverişinde bulunduğunu biliyoruz. Ama şu anda Lewandowski ile ilgili olarak ne gelecek ya da gelmeyecek diyemiyoruz. Diğer taraftan Sörloth konusu var biliyorsunuz. Atletico Madrid'de Sörloth, Julian Alvarez'in gölgesinde kalan bir santrafor. Sürekli oynamak istiyor ama Alvarez Atletico Madrid'in birinci santraforu durumunda. Çünkü 100 milyon euroluk bir market değeri var. Hatta Barcelona Lewandowski ile yolları ayırırsa Julian Alvarez golcü adaylarından biri. Barcelona'nın diğer golcü adayı Haaland ve en önde gelen golcü adayı da aslında Victor Osimhen. Yani 3 oyuncudan birini transfer etmek istiyor eğer Lewandowski'yi gönderirse. Atletico Madrid'de de Julian Alvarez çok başarılı. Ama Sörloth da sürekli oynamak istiyor. Türkiye deneyim var biliyorsunuz. Trabzonspor'a geldi. Gol kralı oldu. Tekrar Türkiye'ye gelir mi? Onunla ilgili bayağı aslında çarpıcı bilgiler var. Onları da aslında sizinle paylaşmak istiyorum. Lena Selnes, Alexander Sörloth'un eşi diyebiliriz. Yani sevgilisi olarak görünüyor ama eşi, çocukları var. Bir tane çocukları var. Bunu söyleyelim. Bir kızları var Emma diye. Nisan 2024'te İspanya'da dünyaya gelmişti ve İspanya'da o hastanedeki o telaşı zaman zaman röportajlarında anlatmıştı Sörloth'un sevgilisi ya da eşi Lena Selnes ve şöyle demişti: hastanede hiç kimse İngilizce konuşamıyordu, konuşmuyordu. Google çeviri kurtarıcım oldu ve kabus, kabus gibi bir doğumum oldu hastanede. Çok beğenmemiş yani hastane şartlarını. Alexander Sörloth'un babası da biliyorsunuz Goran. Daha önce Bursaspor'da oynamıştı.
Sörloth'un kendisinden 2 yaş büyük olan ablası Carolina Türkiye'de dünyaya gelmişti. Yani bütün bunlara baktığınızda bir sürü detay var. Sörloth, babası, işte Trabzonspor'da gol kralı olması, tekrar Türkiye'ye gelir mi? O günlere baktığında iyi şartlar olursa, sürekli oynama garantisi verilirse zaten sürekli oynar yani. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon ne olursa olsun Sörloth sürekli oynayacak kapasitede, potansiyelde bir oyuncu. O yüzden Fenerbahçe'nin Sörloth'a ilgisi hep devam ediyor. Lewandowski'den sonra ikinci sıraya Sörloth'u koyabiliriz. Diğer taraftan 8 numara arayışları da var Fenerbahçe'nin. Timber bu konuda çok konuşulmuştu. Quentin Timber, Feyenoord'un 8 numarası ile ilgilendi diye. Fenerbahçe, Hollanda kaynakları bunu aslında çokça dile getirmişti. Onunla ilgili de Feyenoord sezon sonunda sözleşmesi bittiği için Timber'ı ya da öyle diyelim gönderip para kazanmak istiyor. Sezon bitmeden Ocak ayında. Fenerbahçe Feyenoord'u bu konuda hemen ikna eder ama Timber İtalyan kaynaklarına göre Napoli'ye gitmek istiyormuş. Yani Ocak ayındaki ara transfer döneminde Ocak ayında Napoli'ye gitmek istiyormuş. Bu konuda sıkıntı olabilir ama Fenerbahçe'nin istediği oyunculardan biri. Bunun da altını çizelim. Diğer taraftan Sancho ismi çok konuşuluyor. Onunla ilgili de oyuncu biliyorsunuz Jadon Sancho Aston Villa'da kiralık olarak oynuyor. Ama çok memnun değil Aston Villa ve Manchester United oyuncuyu satmak istiyor. Çünkü Aston Villa da Jadon Sancho'dan kurtulmak istiyor. Jadon Sancho'nun Aston Villa ile 2027 yani 30 Haziran ayında bitiyor. Çünkü oyuncuların sözleşmesi 2027'de sözleşmesi bitiyor. Talksport bu konuda bir haber yapmış ve Kırmızı Şeytanlar diyor. Haftalık 200 bin sterlin kazandığı için oyuncu hani bu maliyetten de Manchester United kurtulmak istiyor. Hatta oyuncunun serbest kalmasına izin verip oyuncuyu göndermeye dünden razı diyor. Yani Fenerbahçe'nin burada Sancho konusunda aslında dediğim gibi kapılar açık, yolu açık. Oyuncuyla şartlarda anlaşırsa, çünkü maliyetli bir oyuncu, Ocak ayında Manchester cephesi kolaylık sağlayacak. Zaten Aston Villa'da oyuncudan kurtulmak istiyor. O yüzden Fenerbahçe'nin önünde bir engel yok. Ama Beşiktaş yaz transfer döneminde istemişti biliyorsunuz Jadon Sancho'yu ve Serdar Adalı, Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı bu konuda Biz Sancho'nun istediği her şeyi kabul ettik. Kulübüyle belli bir noktaya geldik ama oyuncu Türkiye'ye gelmek istemedi. Yani Türkiye'de forma giymek istemedi demişti. Yılda 12 milyon euro kazanıyor Sancho. Fenerbahçe bu parayı verirse dediğim gibi ne Aston Villa'da sıkıntı var ne de Manchester United'da oyuncu gelebilir. Ama Fenerbahçe kanatlara hem Kerem Aktürkoğlu hem de Nene konusunda yatırımlar yaptı. İşte Kerem Aktürkoğlu için 22,5 milyon euro, Nene için 18 milyon euro gibi yatırımlar yaptı. Yani Ocak ayında bütçe ne olacak? Kontenjanda gidecek oyuncular kimler olacak? İşte Szymański'nin takımdan ayrılacağı söyleniyor. İyi bir santrafor gelirse Duran ya da En-Nesyri ile yolların ayrılması düşünülüyor. Bunu söyleyelim. Bu arada Çağlar Söyüncü ki Fenerbahçe'de direkt sürekli ilk 11 oynayan bir oyuncu değil. Enteresan bir şekilde Milan'dan bir teklif gelmiş Fenerbahçe'ye Çağlar Söyüncü konusunda. Aslında Milan'ın kadrosunda işte zaman zaman Galatasaray'ın istediği Pavlovic gibi savunmacılar olmasına Winter, Tomori, Gabi, Odugu gibi yani 4-5 savunma oyuncusu olmasına rağmen, bolca stoper olmasına rağmen Allegri, Milan'ın teknik direktörü Massimo Allegri Fenerbahçeli Çağlar Söyüncü'yü istemiş. Bunun nedeni de Çağlar Söyüncü'yü düşünmelerinin nedeni Çağlar'ın büyük liglerde tecrübesi olması nedeniyle istiyorlarmış. Fenerbahçe yönetimi ise daha önce işte 8 milyon euro bonservis bedeliyle transfer etmişti oyuncuyu. Milan'dan nasıl bir teklif gelir? Fenerbahçe ne der? Hep birlikte göreceğiz. Goretzka ismi çok konuşuluyor. 2 yıl önce Galatasaray'ın gündemine, şiddetle Galatasaray'ın gündemine gelmiş ama oyuncu Bayern Münih'te kalmaya karar vermişti. Türkiye'ye sıcak bakmamıştı o dönemde ama Bayern Münih oyuncuyu göndermek istiyor. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor oyuncunun. Fenerbahçe'nin ciddi anlamda ilgilendiği bir oyuncu ama Juventus oyuncu ile görüşmüş Bayern Münih'ten izin alıp. Goretzka sözleşmesi bittiği için Türkiye'ye zaten sıcak bakmıyordu. Bu konuda Juventus daha istekli ve daha birinci sıraya çıkmış durumda transferde. Fenerbahçe'nin de istediği bir oyuncuydu Goretzka. Bu konuda dediğim gibi ön plana çıkan Goretzka konusunda Juventus oluyor. Alaba ile ilgili geçtiğimiz günlerde biz Fotomaç'ta bir haber yapmıştık. Fenerbahçe'nin istediği Real Madrid'de sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan David Alaba konusunda 33 yaşında yalnız oyuncu. Bunu söyleyelim. Hem sol stoper hem de sol bekte oynadığı için düşünülen bir isim. MLS'ten de teklifler almış bu arada Alaba.
Fenerbahçe istiyor bu oyuncuyu. İşte Bayern Münih'te çok şaşalı bir geçmişi vardı biliyorsunuz. 431 maça çıkmıştı. 33 gol, 35 asisti var. Real Madrid'de 120 maçta 5 gol, 9 asisti var. Muhteşem bir kariyeri var oyuncunun. İşte Hoffenheim, Avusturya milli takımı derken Fenerbahçe defans hattına istediği oyunculardan biri. Tecrübeli ve geçmişi çok kariyerli olduğu için Fenerbahçe istiyor. Bu sezon sadece 4 resmi maçta forma giydi. Yani bu tip oyuncuları almak kolay aslında. Fenerbahçe Alaba transferini gerçekleştirebilir benim görüşüm. Çünkü Real Madrid'de de yeteri kadar forma şansı bulamıyor yaşlı olduğu için. Sörloth'la ilgili hemen hemen her gün haberler yapılıyor. Bizler de haberler yapıyoruz. Gerçekten Fenerbahçe'nin çok istediği bir oyuncu. Eğer oyuncu gelmek isterse Türkiye'ye bu transferi gerçekleştirir. Bunu söyleyelim. Fenerbahçe. Diğer taraftan yine Rüdiger'le ilgili yine geçtiğimiz günlerde bir haber daha yapmıştık. Onunla ilgili sorular var. Durum nedir diye. Bu arada Tedesco Talisca'yı Rize'de en büyük koz olarak kullanmayı düşünüyor. Talisca'yı da bu maça özel hazırlıyor. Bunu da söyleyelim. Geçmeden evet yine Real Madrid'de bir oyuncu biliyorsunuz ve sezon sonu Rüdiger'in sözleşmesi bitiyor. Menajerler aracılığıyla Alman oyuncu Fenerbahçe'ye önerildi, bunu söyleyelim. O da 32 yaşında bir stoper. Yani Xabi Alonso'yla bir görüşme yapacakmış oyuncu. Bunu da söyleyelim. Eğer forma giyemeyecekse takımdan ayrılmak istediğini de söylemiş Real Madrid'de. Yani bu konuda birçok haberler var. Baumgartner var yine Fenerbahçe'nin istediği oyunculardan biri. Bu oyuncu da sürpriz bir şekilde Domenico Tedesco'nun isteğiyle Fenerbahçe'nin gündemine geldi. Leipzig'te oynuyor. Ve Tedesco bu oyuncuyu yakından takip edip tanıdığı bir oyuncu olduğu için istemiş. Yani hücum hattına şu anda düşünülen isim dediğim gibi Lewandowski ve Sörloth. Stopere yine bolca isimler söyledik. Bunlardan biri de Rüdiger. Bu Rüdiger'i de özellikle Tedesco istiyor. Avusturyalı oyuncuyu. Tedesco'nun yakından tanıdığı bir oyuncu olduğu için bunu da söyleyeyim. Baumgartner Şöyle söyleyeyim. 2028'e kadar sözleşmesi var. 2026 yaşında. Bu sezon Bundesliga'da 10 karşılaşmaya çıktı. 831 dakika sahada kalmış. 7 gol 2 asisti var. İyi bir performans. 10 numara ve kanat olarak da oynayabiliyor. Hoffenheim'da 138 maçta 30 gol, 22 asisti var. Leipzig'te de 95 maçta 17 gol, 7 asisti var. Bunları söyleyelim. Rüdiger konusunda da Chelsea'de çok uzun yıllar oynadı. 203 maça çıkıp 12 gol 7 asist yaptı. Real Madrid'de 157 maça çıktı. Stuttgart'ta 80, Roma'da 72 maçı var. Hep böyle gördüğünüz gibi Fenerbahçe iyi isimlerin peşinde. <clears throat> Zaten Saray yönetimi az ve öz transfer yapacak. Çünkü Tedesco çok oyuncu istemiyor. Kadroyu aslında yeterli buluyor. Hücum hattında yeterli olduğunu söylüyor ama özellikle bir santrafor transferi yapılacak. Stoper transferi yapılacak. Sol bek transferi bile yapabilir Fenerbahçe. Ama orta sahada bir oyuncu isteniyor. Giden oyuncular olursa ekstra transferler yapabilir Fenerbahçe. Evet sevgili Fenerbahçeliler, Fenerbahçe gündemini değerlendirdik. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu cep telefonundan izliyorsanız WhatsApp gruplarında arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenip yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.